Üstün Zekalı Çocuklarda Görebileceğimiz Yaşantı Örnekleri 3. Bölüm. Soru, sorularını cevaplamakta zorlanıyorum. Sorduğu soruları cevaplamak için ulaşabileceğim kaynak bulamıyorum. Çocuğunuzun neden, ne zaman, ne için, kim gibi sorularına hazırlıklı olmak için belli bir ön hazırlık yapmak ya da bu hazırlığın yapılabilmesi için çeşitli düzenlemelerde bulunmak gereklidir. Anne baba olarak başvurabileceğiniz kaynak kitapları her zaman elinizin altında bulundurarak, internetten yararlanmak üzere belli adresleri ya da arama motorlarını önceden belirleyerek, kısaca bilgiye giden yollar hakkında bilgi sahibi olabilir, çocuğunuza yol gösterebilirsiniz. Çocuğun sorduğu sorulara yönelik evde çocukla beraber yapılacak kaynak taraması, konu içerikli geziler, konunun uzmanları ile yapılacak görüşmeler, varsa ilgili belgesel, film türü materyallerle destekleyebilirsiniz. Bir ya da daha fazla dergi, gazete eve alınmalı, çocukları mutlaka kütüphane ile tanıştırmayı da unutmamalısınız. Soru, sürekli bir şeylerle uğraşıyor, ödevlerini yapmaya zamanı kalmıyor. Çocuğunuzla bir gününü nasıl geçireceğini konuşarak, görevlerini yapacağı zamanı planlamasına yardımcı olabilirsiniz. Bu planda kendi isteklerinden başlayarak, öncelik sırasını belirleyerek, kendi zaman planlamasını yapması için destekleyici olabilirsiniz. Özel yetenekli çocuklar, bedenlerini olduğu gibi beyinlerini de çok çalıştırırlar, bu durum onların uykuya dalmasını geciktirebilir. Soru, çocuğum uykuya hemen dalamıyor. Uyku sorunları yaşıyor. Özel yetenekli çocuklarda görülen uyku sorunlarının temelinde zihinlerinde tamamlanmamış bir tasarı, cevaplanmamış bir soru, paylaşmak istediği bilgileri vb olabilir. Destekleyici, heyecanlı bir konuşmadan ya da heyecan duyulan bir film izledikten sonra veya müthiş bir plan yaptıktan sonra özel yetenekli çocukların hemen uykuya dalmasını beklemek çok büyük haksızlık olur. Bu nedenle uykuya dalmalarını kolaylaştırmak amacıyla bazı rahatlama tekniklerinden yararlanabiliriz. Çocuklar için rahatlama teknikleri. Çocuğunuz uyumadan önce sessiz, rahat bir ortam oluşturarak aşağıdaki çalışmaları yapabilirsiniz. Bir rahatlama pozisyonunda çocuğun birden başlayarak 10'a kadar yavaş yavaş nefes alıp vermesini ve saymasını sağlayın. Bu egzersize çocuk kendini rahatlamış hissedinceye kadar devam edebilirsiniz. Çocuğunuzu yatağına yatırarak ona düşük ses tonuyla masallar anlatabilir, rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Hikaye kitapları ya da yatakta uyumadan önce dinlenen rahatlatıcı müzikler çocuğun uyumasına yardımcı olacaktır.
Çocuğunuzun özelliklerine uygun rahatlatıcı bir ortam oluşturabilirsiniz. Odasının kapısını açık tutma, ışığı açık bırakma, kapatma ya da loş bir ışık, sert ya da yumuşak bir zeminde yatmasını vb sağlanabilir. Uyku öncesinde hafif ve rahatlatıcı egzersizler ya da ılık bir duş ile uyku zamanından yarım saat öncesinde rahatlamasını sağlayarak uyku için uygun bir ortam hazırlayabilirsiniz. Uyumasa bile yatakta kalmasını sağlayarak, ilgi alanlarına yönelik önceden hazırladığımız yolculuk hikayeleri oluşturarak, yolculuğumuzun sonunda yatağımıza geri dönebiliriz. Tüm rahatlama tekniklerini kullanmanıza rağmen çocuğunuzun ciddi düzeyde uyuma problemi devam ediyorsa, fizyolojik açıdan değerlendirmesi için sağlık kuruluşlarından destek almalısınız.